Antalya Cityzone'dan herkese merhabalar. Haftaya Şekeronya müzikali ile başlıyoruz. Ülkesinden kaçan Şekeronya'nın haylaz çocuğu Fırıldak'ın eve dönüş hikayesini anlatıldığı müzikal dört Mayıs'ta Haşim İşcan Kültür Merkezi'nde. Günümüz dünyasına uyarlanan Ali Baba ve Kırk Haramiler operası göndermelerle dolu bir finalle beş Mayıs saat yirmide Haşim İşcan Kültür Merkezi'nde. Anadolu'nun etnik müziğinin önemli isimlerinden Metin ve Kemal Kahraman kardeşler altı Mayıs'ta Antalya Kültür Merkezi'nde sahne alıyor. Gülay Eroğlu'nun Suluboya Çocuk Portreleri resim sergisi bir on beş Mayıs tarihleri arasında Antalya Müzesi'nde sergilenecek. Uyuyan Güzel Masal'ın bu versiyonu izlenmeye değer. Gösteri yedi ve dokuz Mayıs'ta Haşim İşcan Kültür Merkezi sahnesinde. Model en sevilen şarkılarıyla sekiz Mayıs'ta Jolly Joker Antalya sahnesinde hayranlarıyla buluşuyor.
Ağlamak istiyorum, içip sabaha kadar bayılmak istiyorum. Caddelerde bağırmak istiyorum, müsaadenle bu gece dağılmak istiyorum.
Marek Piorowski şefliğindeki Antalya Devlet Senfoni Orkestrası Avrupa Birliği Günleri konseri ile sekiz Mayıs'ta Antalya Kültür Merkezi Aspendos Salonu'nda dinleyicilerini bekliyor. Gökhan Tepe, Demli Şarkılar projesiyle dokuz Mayıs'ta Jolly Joker Antalya sahnesinde hayranlarıyla buluşuyor.
Veremem seni kimselere. Oh, ben kime ne derim şimdi? Sen ellerin göz bebeği olmuyor. Gülüşünü görmeden son dileğim koynunda öleyim.
Bütün Çılgınlar Sever Beni adlı oyunda Mert Fırat ve Volkan Yosunlu yer alıyor. Kadın erkek ilişkisi üzerine özellikle de erkek bakış açısını tiye alan oyun on Mayıs'ta Antalya Kültür Merkezi sahnesinde. Tüm etkinliklerin ayrıntılarına antalya cityzone nokta com'dan ulaşabilirsiniz. Keyifli haftalar, hoşça kalın.
Hit the road, Jack, and don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack, and don't you come back no more. Oh, woman, oh woman, don't treat me so mean. You're the meanest old woman that I've ever seen. I guess if you say so.